Merhaba. 2021-2022 eğitim öğretim yılını 21 Ocak Cuma günü vereceğimiz karne süreciyle tamamlamış olduk. Pandemi nedeniyle geçen yıllarda yaşamış olduğumuz kapanmayı çok şükür ki bu dönem yaşamadık. Eylül ayında daha önceki videolarda paylaştığımız gibi öğrencilerimizle hazır bulunuşluk düzeylerini ölçmüş ve %80'e yakın kayıpların olduğunu söylemiş idik. Bu kayıpların yanı sıra öğrencilerimizin kayıplar nedeniyle kaygı düzeylerinin de oldukça yüksek olduğunu gördük. Ancak yaptığımız planlamalar sayesinde, yaptığımız çalışmalarla öğrencilerimizin kaygı seviyesini minimize etmek adına güzel çalışmalar yaptık. Öğrenciler hem geçmişe dönük telafileri yaptıkça hem de mevcut konuları öğrenip kazanım değerlendirme sınavlarında ve yazılı sınavlarda konuları yaptıklarını gördükçe kaygı düzeyleri gitgide azaldı. Malum velilerimiz ve öğrencilerimiz girmek üzere olduğumuz yarı yıl tatilinde ne yapabiliriz sorusuyla sürekli bizlere sormaktalar. Öncelikle yarı yıl tatili sadece tatilden ibaret değil. Elbette bu süreç içerisinde dinleneceğiz, kendimize vakit ayıracağız. Ancak akademik hedefleri olan öğrenciler için zaman mefhumu çok önemli. Bu süreyi de en iyi şekilde değerlendirerek hem geçmişe dönük telafiyi hem de mevcut konu ve kazanımları anlama noktasında çalışmalar yapmamız lazım. Öncelikle sizlere tavsiyem bu yarı yıl tatiline girmeden önce bir planlama yapın. Birincisi, bildiğiniz konuları tekrar edin. İkincisi, bilmediğiniz konuları çalışın. Üçüncüsü, deneme sınavları ve testler çözerek konuları pekiştirin. Bu size bahsettiğim hususlarla ilgili rehberlik servisimiz tarafından hazırlanan yarı yıl tatilinde ne yapmalıyım konulu bilgilendirme haberi okul web sitemizde yayınlandı. 2021-2022 eğitim öğretim yılında elini taşın altına koyan, öğrencilerimiz için elinden geleni yapan idareci ve öğretmen arkadaşlarıma, tüm personelime huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Hepinize saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.